Evet. Hazırım. Ben de bağlandım. Evet. Merhaba. Sebomi Güzellik Salonu'ndan sevgiler, saygılar efendim. Sayın değerli sayfa arkadaşlarımız, sayın değerli takipçilerimiz. Merhabalar. Her gün günlük size bir 10-15 dakikamızı ayırıp sizden gelen sorulara cevap vermeye hazırlanıyoruz. Evet. Dövme silme nedir? Katılımcılar gelene kadar yine ufaktan bir özet geçiyorum her gün. Sizden gelen soruları not alıyorum. Sorularınıza buradan cevap vermeye çalışıyorum. Evet, dövme silme nedir? Neden dövmemizden kurtulmak istiyoruz? Dövmeyi neden yaptırırız aslında? Öncelikle ben bu konu üzerinde daha çok ağırlık vermek istiyorum. Sayfadan yine yorumlar gelirse görüyorum, cevap vermeye çalışacağım. Dövmeyi neden yaptırıyorsunuz? Siz hani dövme çıkar mı, dövme gider mi diyorsunuz ya. Ben de genelde bunu soruyorum. Dövmeyi neden yaptırdınız? Bilmiyorum. Kafam güzeldi. Sabah kalktım dövmem var gibi şeylerle karşılaşıyoruz. Evet, bir anlık verdiğimiz kararlar bize hayatımıza mal oluyor. Her zaman bunu söylüyoruz, vurguluyoruz. Bu arada şöyle kısa bir özet geçmek istiyorum. Hala kanter içindeyim. İstanbul, Türkiye selamlar, saygılar efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şu zorlu günlerimizde, zorlu süreçte, pandemi sürecinde biliyorsunuz ki lütfen çocuklarımız okula gidemeyecek biliyorsunuz. Bunlar bizim elimizde. Neden bu konuya değindim? Annemin sağlık sorunları var. Koşa koşa, koştura koştura canlı yayına yetişmek için yemeklerini verdim, ihtiyaçlarını giderdim. Ablamın yanına bırakıp çıktım geldim. O kadar çok pandemi kuyruğu var ki dün de yaşadığımız bir şey, asansöre pandemili bir hasta binmiş, doktorlar da uzaklaşmasını söylemiş. Oğlum da böyle bir şey yaşadı. Bu bizim elimizde. Lütfen ne olur dikkat edelim sosyal mesafemize, hijyenimize, kurallara. Ne olur dikkat edelim lütfen. Hiçbir şey yokmuş gibi davranmayalım. Çocuklar eğitiminden ciddi anlamda uzak kaldı. Bu konuda çok üzülüyorum açıkçası. Evet. Bu arada da tüm yatan hastalarımıza tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Evet, dediğim gibi yine konumuza dönüyorum. Dövme silme nedir? Neden siliyoruz? Dövmeleri neden kurtulmak istiyoruz? Dediğim gibi ben de hemen soruyorum neden dövmeyi yaptırdınız gibi. Ben de merak ediyorum, sizin gibi merak ettiğiniz gibi ben de merak ediyorum tabii ki. İşte dediğim gibi kafam güzeldi, kalktım sabah dövmem vardı ya da arkadaşım yaptırdı ben de yaptırdım gibi şeylerle karşılaşıyoruz.
Bu da sizin hayatınıza mal oluyor demiştik. Evet. Nelere mal oluyor? İşte genelde böyle 18'li yaşlar, aman aman. Lütfen ani kararlar vermeyin. Mesleğinizin başına geçmeden tabii ki gençsiniz, her şeyi isteyeceksiniz. Dövmeniz de olacak ama geçici dövmeler var mesela, yapıştırma dövmeler var. Biraz onlarla hevesinizi alın. Bakalım dövmeden sıkılacak mısınız? Gerçekten dövme taşıyabilecek misiniz? Ondan sonra dövmeyi yaptırın. Çünkü dövmenin geri dönüşü gerçekten çok zahmetli, çok zor. Sildirme aşamaları 3 ila 10 seans dediğimiz, ayda bir seans uyguluyorsak 10 seans sürse 10 ay. 10 aydan sonra da 1 ila 2 yıl içerisinde cildin dinlenmesi gerekiyor diyoruz. Otomatikman 2-3 yıl siz bu dövmeyle baş etmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden lütfen tabii ki vücut süslerini sevenler, taşıyanlar, özellikle ilk dövme yaptırmak isteyenler özellikle çok düşünerek dövme yaptırsınlar. 18'li yaşlar bu konuda tekrar vurgulayarak uyarmak istiyorum. Evet, ne zaman dövmenizi yaptıracaksınız? Peki okullar bitsin, meslek sahibi olun. Özel sektördeyseniz sorun yok ama ola ki işte bir belediyede bile şoför olmak isteseniz kesinlikle dövme istenilmiyor. Zabıta olsanız istenilmiyor, bekçi olsanız istenilmiyor, polis olsanız istenilmiyor. Kurumsal yerlerde, hatta öğretmenlerde bile kesinlikle dövme istenilmiyor. Neden? Örnek olmak için, yani o örnek, kötü örnek olduğu için çocuklara istenilmiyor. O yüzden bazı şeyleri düşünmemiz gerekiyor. Dediğim gibi dövmeler nasıl çıkar? Kısa özet geçiyorduk, yine konu konuyu bağlıyor. Ben de hazırlıksız oturuyorum aslında, biliyor musunuz? Sizden soruları not alıp kenara oturuyorum. Bir de konu arkası arkasıya kendi kendine bağdaşıyor. İçimdekileri döküyorum <laughs> bir yandan. Dediğim gibi dövmenizden kurtulursunuz. Hiçbir şekilde eser kalmaz dövmenizden ama onun bir bakım süreci var, sildirme aşamaları var, maddi manevi. Bazı kişilerin psikolojisi de bozuluyor. O yüzden sildirmeden önce yaptırmayın. Yaptırmayın derim. Ondan sonra geri dönüş üzülüyorsunuz. Siz de biz de. Bazen aileyle geliyorlar, anne üzülüyor, diyor ki bana sormadan dövme yaptırmış gibi şeylerle karşılaşıyoruz. O yüzden dövmenizden kurtuluyorsunuz ama zahmet süreci biraz fazla. Evet, meslek sahibi olmak için dediğimiz gibi dövme kesinlikle istenilmiyor. O yüzden tekrar tekrar düşünerek dövmenizi ona göre yaptırın. Evet, bir de şöyle bir şey söylediler dün. Dövme silen arkadaşlarımız, işte gelen danışanlarımızdan duyuyoruz bunları. Onları not alıyorum. Eski dövmeler çok çabuk gidiyormuş.
Çok ilginç. Neden o zaman 40 yıllık dövmeler var? 80 yaşındaki birinin bile dövmesi neden hala üzerinde? Madem silerken çabuk siliniyor, gidiyor ya hani eski dövmeler. Niye 80 yaşındakinin dövmesi yok olup gitmiyor acaba? Hiç bunu sordunuz mu bu bilgileri verirken? Evet, mezara götürdüğümüz tek şey dövme. O yüzden yeni dövme, eski dövme diye bir şey yok. Direkt şunu söylüyorum. Dövme silme işlemi var kurşun kalemim. Şöyle ben 1, 2, 3 çizgimi. Çok net söylüyorum. Dövme silme işlemi yıl değil. Derimiz 3 katman. Üst katmandaysa dövmemiz evet kolay silinir. Orta katmandaysa biraz güçleştirir. Alt katmandaysa dövme yıl değil efendim. Tekrar söylüyorum. Alt katmandaysa bu dövme bir o kadar daha bizi uğraştırır. Bu dövme 20 yıl önce de yapılmış olsa, 40 yıl önce de yapılmış olsa, 1 yıl önce de yapılmış olsa bu dövme geç gider. Alt katmandaki dövmeler geç gider. Yeni dövme, eski dövme diye değil. Bunu da dipnot olarak düşmek istedim efendim. Kimseyi yanıltmayalım. Evet, bir de zımparalama yöntemi tavsiye edenler oluyormuş. Bana göre yanlış. Yani karar sizin tabii ki de zımparalama yöntemi derinin üst tabakasını komple soydurmanız demektir. Tıbbi olarak değil, direkt anlayabileceğimiz şekilde konuşuyorum ben. Üst katmandaki deriyi aldık, ne yaptık? Alttan deri kendini yenilese de aynı görüntü olmaz. Şöyle düşünün, yere düştünüz, diziniz yara oldu, iyileşme esnasında bile o kabuk olan yerin toparlanması ne kadar ince bir doku oluyor. Vücudumuzun en büyük organı deri. İşte bu deriye sahip çıkmak için yaptığımız izleri 50 kere düşünüp tartıp ondan sonra yapalım. Pişman olduğumuz izleri de biz burada siliyoruz. Biz sizler için buradayız. Evet, yine sizden gelen sorular sayfamızda var mı bakalım. Evet. Senin sayfanda var mı? Şu anda bende yok.
Şu anda yok.
Evet, bende de yok. Dediğim gibi daha çok dövme silme, artık teknoloji kolaylaştı. Her şey kolay. Evet, dövmenizden silinip kurtulup yok oluyor dövmeniz. Ama dediğim gibi yani bu dövmeden kurtulmadan önce siz dövmeyi yaptırmazsanız siz daha fazla uğraşmazsınız ama yaptırdığınız izler varsa biz burada sileriz.
Geçmişin izlerini siliyoruz. Silmek için varız. Güzel sonuçlar da mükemmel canlı yayınlarımız da var. YouTube'da videolarımız var. Buyurun burada gelin bilgi paylaşımı yapalım. Meslektaşlarımla bilgi paylaşımı yapalım. Dövme sildirmek isteyenler buyursun, gelsin bir çayımızı içsin. Ben sabahtan akşama kadar bunları anlatıyorum zaten. Tekrar sizlerle sohbet etmiş oluruz. Ben mezara götürmeyeceğim bu bilgiyi. Benim artık meyvelerim olacak. Bol bol dövme silen meyvelerim olacak. Bunları görmeden pes etmek yok. Emeklilik yok. Bunun sözünü verdik efendim. Evet. Renkli dövmeler, siyah dövmeler, Çin mürekkebi dövmeler, kalem mürekkebi dövmeler. Genelde hep şununla karşılaşırız. Bu dövmeyi kaça silersiniz? Standart paket değil ki 1 kilo domates 5 lira, 3 kilo domates 15 lira değil bizde. Boyut ve modele göre, renk durumuna göre, ten rengine göre, kullanılan pigment Çin mürekkebi mi, kalem mürekkebi mi? O yüzden WhatsApp üzerinden veya Messenger üzerinden cevap vermiyorum efendim. Buraya gelenler bunu çok daha iyi anlıyor. Çünkü burada odamdaki örnek tablolardan anlata anlata ben bunu o şekilde işlemini yapıyorum. Detaylı anlatamıyorum. Yazarak mümkün değil. Ve bu şekilde de işte bunu kaça silersiniz demeden önce yara yanık izi kalır mı kalmaz mı? Ondan emin olun, onun size garantisini versinler. Siz dövmenizi ondan sonra sildirin derim. Çünkü ömür boyu taşıyacağınız bir izden kurtulmaya çalışırken bir de ömür boyu taşıyacağınız bir yanık izleri oluşmasın. Efendim bu dövme silmede mi sadece iz kalır? Hayır. Kalıcı makyajda da ben karşılaştım. Bu solüsyon dedikleri, özel solüsyon dedikleri böyle bir vakayla karşılaştık. Ciddi anlamda şu yüz kısmı yanmış. Bu neyle olmuş? İşlemi yapan bir meslektaşımız bile demek istemiyorum ben. Bu tarz çalışma yapanlar meslektaşım olamaz benim. İşte her şeyi duyarak değil, inceleyerek, araştırma yaparak yaparsak bu tür vakalarımız olmaz efendim. Dediğim gibi kalıcı makyajla dövme silmeyi ben çok benzetiyorum birbirine. Epilasyonla benziyor mu? Hayır efendim, epilasyonla benzemiyor. Kalıcı makyajla daha çok benzetiyorum. Neden benzetiyorum kalıcı makyajla dövme silmeyi? Çünkü biriyle dövme yapma, kalıcı makyaj yapma hemen hemen teknikleri birbirine benziyor, değil mi? Ne yapıyoruz? Deri altına renk enjekte ediyoruz biz oraya, renk aşılıyoruz. Lazerle ne yapıyoruz? Derinin altındaki o renkleri kızılötesi ışıkla parçalıyoruz efendim.
O yüzden birbirine çok yakın görüyorum. Teknikler tabii ki farklı ama dövme silme dediğinizde direkt bana bir öyle çağrışım yapıyor. Kalıcı makyajda da biliyorsunuz ki tabii ki geri dönüşleri oluyor ama ne gerek var, neden birisinin psikolojisini bozmaya hakkımız var mı? Hayır, yok. Neden birleşmiş martı kaşlar yapılıyor ya da parmak kadar kalın kalın kaşlar yapılıyor? Bizim birini üzmeye hakkımız var mı? Onu da geçin. Peki bizim mesleğimize bu yakışıyor mu? Bilmiyorum, ses gelmiyor. Belki daha sonra gelir. Eleştirilere de açığım bu arada. Yalnız canlı yayınım yapıyorum ama her türlü eleştiriye açığım. Evet, kalıcı makyajda da dediğim gibi çok hoş olmayan şeylerle karşılaşıyoruz eyeliner'da. Dediğim gibi ne olur eyeliner yaparken özellikle yeni öğrencilerimize tekrar söylemek istiyorum. Bu konuda ne olur tam emin olmadan işlem yapmayın. Özellikle dip liner yaparken göz pınarımıza gelmeyin. Göz pınarına işlem yaptığınız an göz kanalımızdan böyle aşağıya doğru simsiyah deri altından iner. Bu tür işlemlerle karşılaştık. Dediğim gibi dün de eyeliner'a değinmiştik. İşte eyeliner silinir mi? Dövme nerede olursa olsun dövme her yerde siliniyor. Evet, ama hepsinin teknikleri ve çalışma sistemi farklı. Yani o yüzden epilasyona benzetmiyorum. Epilasyonda işte beyaz ten, buğday ten, esmer ten gibi çalışmayı yaparsın ama dövme silme de öyle değil. Bölgeye göre değişir, tene göre değişir, renklere göre değişir, kontüre göre değişir, gölgeli dövmeye göre değişir cihazın ayarları. Hani standart sabit gibi kimse düşünmesin. Bazen de şöyle teklifler gelir, işte ayarını yükseltsen de bir kere de gitse. Hayır efendim, onu yapamıyorum. Bu iş benimse ben işimi bildiğim gibi yapayım. Ama başka yerde yükseltip çalışıyorlarsa oraya gidip tercih edebilirsiniz. Benim çalışma sistemim böyle. Dokuya zarar vermeden dövmenizi yok ediyoruz. Bunun gibi bir sürü örneklerimiz var sayfada. Bu yüzden bu yapılan canlı yayınlarımı özellikle YouTube kanalımıza da yüklüyorum. Sayfamızdaki TV kanalımızda da kalıyor. Tekrar oradan izlemek isteyen takipçilerimiz izleyebilir. Aslında daha çok uzaktaki takipçilerim için bunu söylemek istiyorum. Yakında olanlar ön görüşmemiz ücretli değil, ücretli olduğunu düşünüyorlar. O yüzden ücretli değil. Lütfen rica ediyorum, buyurun gelin. Saatlerce anlatayım, ben size ön bilgi vereyim. Ona göre karar verin. Çünkü paldır küldür dövme silinmez ya. Gerçekten, çünkü ömür boyu taşıdığınız bir izden kurtulmaya çalışırken aldığınız bir fiyatla dövmeyi sildiriyorsunuz. Sonra geldiğinizde işte skarlar oluşmuş vesaire şu olmuş gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz. Evet, sadece bu skarlar dövme silmeyle oluşmuyor.
Sizin yanlış bakımınızla da alakalı. Dediğim gibi silme işleminden sonra size söylenilen tüm tekniklere uyularak dövmenize bakımını yapmak zorundasınız. Eğer ki söylediğimiz tekniklerde dövmeye bakılmazsa skarlar oluşma gibi durumlarla karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Evet, dövme silme ile ilgili sizden gelen sorulara her gün küçük bir vaktimi ayırıp cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi çok yoğun bir tempoda çalışıyoruz. İşte Çerkezköy'de meslek edindirme kursumuz var biliyorsunuz. Trakya bölgesinde bir ilke yine imza attık biliyorsunuz o konuda. Trakya bölgesinde artık uzak şehirlere tercih eden tabii ki gidecek. Yine onlar da bizim meslektaşlarımız. Gidip istedikleri yerden herkes belgesini alabilir ama Trakya bölgesindeki kıymetli, değerli meslektaş adaylarım için buradan eğitimlerini tamamlamaları için bir Çerkezköy'de kurumumuz var. Bununla ilgili yine tekrar ben telefon numarasını not düşmek istiyorum. Estetisyenlik güzellik uzmanlığı belgesi, kalıcı makyaj belgesi, epilasyon belgesi gibi. Hatta şöyle söyleyeyim size, şu anda kurum sertifikaları var. BB Glow, İpek Kirpik gibi bunlarda güzel kampanyamız var. Bu arada kurum sertifikalı dövme silme eğitimlerine de başladık. Onundan da ilgili 0282 726 60 58'den ön bilgi alabilirsiniz. Canan Hanım oradan size yardımcı olacak. Simge Hanım da var orada. Çorlu'da da simgemiz var. Çerkezköy'de de simgemiz var. Simgeler. Her yerim simge. Sağ olsunlar. Mükemmel ama ekip harika. Canavar gibi çalışıyoruz. Evet. Mümkün mü? Benim yanımda canavar gibi olmamak mümkün mü?
Kesinlikle katılıyorum Seher Hanım. <laughs>
<laughs> Ama seviyoruz işimizi, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Çok seviyoruz. Evet. Dediğim gibi işimizi sevmeseydik bugün yine canlı yayında olmazdık. Annem hastanede yatıyor biliyorsunuz söylediğim gibi. Gerçi bunlar özelimiz oluyor ama siz benim bir nevi ailemsiniz. Seviyorum. Hepinizi seviyorum. Evet, bugünlük bu kadar olsun diyelim. Yine sizden gelen sorulara Allah nasip kısmet ederse yarın yine cevap vermeye çalışacağız. Dediğim gibi merhamet bir insana yakışan en değerli davranışlardan bir tanesidir. Lütfen yüreğimizden, kalbimizden sevgimizi, merhametimizi hiçbir zaman eksik etmeyelim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın efendim.